Tarihte bir gerilim, örneğin bir nevi savaş ve karmaşa gibi bir ihtimal görüyor.
Üçüncü de Türkiye zaten. Yani Suudi Arabistan, İran, Türkiye. Ya bunlar kritik.
Şu anda dünyada hakim egemen güç sizce Amerika mı İngiltere mi?
Devletin bir şey projesi var. Basra Körfezi'ne çıkmayı hedeflediği bir proje var. Anlaşmaz ise Molla hükümetini devrileceğini çok iyi biliyor. Yani ekonominin durumundan dolayı. Şimdi biz merkezi hükümeti destekliyoruz. İşte Bayraktar İHA'ları falan veriyoruz. Orta Doğu'nun artık Amerika açısından önemi eskisi kadar olmayacak. Amerika silah veriyor. İsrail onlara destek oluyor. Limanlarını zaten İngiliz, Fransız gemileri kullanabiliyor.
Efendim merhabalar, üç yedi dokuz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki haftada birkaç kez yayın yapmaya özen gösteriyoruz. Özellikle sosyal ve siyasi gündeme dair konuları burada masaüstü yaparak aslında siz izleyicilerle birlikte bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz hep birlikte. Elbette hepimizin yabancı olduğu bazı konular var. Mesela ekonomi öyle, dış dünya, siyaset öyle. Bugün yine kendisiyle yayın yapmaktan büyük gurur duyduğum bir Der Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Dağhan Hoca ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Kendisi isminden de malum dağ gibi ne kadar güzel, çok gücünü hissettiren bir görüntüsü var. Ben sizin yanınızda küçücük kalıyor gibi <laughs> oluyorum. Biraz neşe katalım. Ben de oysa ki iri bir kadınım. Şimdi hocam, hocam diyebilir miyim size?
Nasıl istiyorsanız.
Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin günlük bir siyasi sıcak dönemi var. Son bir senedir özellikle hayli sıcak, hukuksuz yargılamalar, güneyde olan olanlar, dış siyasi kararlar, ona etki olan kriterler, hep bu konunun üzerinde duruyoruz. Türkiye ile ilgili birçok konu aslında Türkiye'nin kendi milli problemi değil sadece. Çünkü Türkiye'de kendi milli problemi olamayacak kadar dış dünyanın müdahalesi var. O yüzden aslında dış dünyaya bakarak hem dış dünyayı hem de dış dünyadan Türkiye'yi okumak sanki büyük senaryoyu yukarıdan bakmak açısından daha anlamlı değil mi?
Evet.
Bu nedenle sizin dış dünya, dış siyasetle ilgili okumalarınızı çok merak ediyorum. Yurt dışı yayınlarından Türkiye'nin aslında bakış açısını ve takip edilmesinin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Biz sınırlı bir medya ile sınırlı bir bilgiye ulaşıyoruz.
Hı hı.
E, ama bu konudaki okumanız çok iyi. Ee, özellikle Amerika e, güç devletler üzerinden e, bahisle gidebilirim. E, oradaki bazı hareketliliklerin Türkiye siyasetini de direkt etkileyecek veya dolaylı yoldan etkileyecek bir işaret e, işaretleri taşıdığını düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi mesela e, başlıklar aldım. Onun üzerinden izninizle sırasıyla gitmek istiyorum.
Hı hı. Tabii. Buyurun.
Siz Beyaz Ev diyorsunuz. Beyaz Saray değil mi? <laughs>
Bizde Beyaz Saray olmuş bir şekilde.
Aslında White House.
Tabii yani bu Fransızca bir Fransız bir kanalında izleseniz yani Beyaz Ev diye geçiyor baktığınızda.
Yani saray değil. Evet. <chuckles> Ama ağzımıza tabii beyaz saray da, çünkü saray kelimesinde bir büyütme, ulvileştirme var değil mi?
Bizde Beyaz Saray.
O yüzdendir bizdeki saray gibi.
Evet, evet. Evet.
Suudi Arabistan Kralı'nın Beyaz Ev'e gitmesini nasıl yorumluyorsunuz? Orada yapılan perde arkası anlaşmalar mı var?
Hı hı.
E, dünyaya sirayet edecek ve bizi de etkileyecek bir yanı var mı bunun?
Şimdi ilk başta giriş cümlesini anlattığınız şekilde oradan ben, ben de giriş yapayım. Yani aslında iç e, gündem ve dış gündem oldukça farklı. Bir Truman Show diye bir film vardı.
Evet.
Hani orada e, kameralarla hani yönlendirilen bir şey vardı. Ben ona çok benzetiyorum yani.
Hı hı. Yani gerçek hikayeyle bizim bize sunulan hikaye arasında çok fark var.
Ee, yani dışarıdan dışarıda olan olaylarla şu an içeride gündem sonuçta e, yani bir şekilde medya üzerinden yönlendirmeyle gidiyor gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Yani iç e, siyasete fokuslu. Zaten elde avuçta oynayabileceğiniz böyle bir kedi fare gibi fare ve farecikler diye gözüken hani elinizde şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
E, yünlü yün, yün toplarınız var.
Sınırlı sayıda. Hı.
E, atıyorsunuz öyle sağa sola tabii.
Çek.
E zaten hani gündem belirleyecek olan belirli kanallar da kontrol altında olduğunda bambaşka bir şeye evriliyor olay. Yani gerçek işte onun için Truman Show filmini söylüyorum.
Gerçek bilgiye ulaşamıyoruz.
Yani gerçek böyle bir şey değil yani.
Hı hı. Hı hı.
Bizim Beyaz Ev, bizim derken Türkiye'nin Beyaz Ev ziyaretinden bu zamana hani yapılması istenen şeyler var.
Hı hı.
Arka planda bunlar yapılmaya çalışılıyor.
Hadi okuyalım birlikte.
Esas temeldeki nokta Amerika'daki bütün hikaye şu anda İbrahim Anlaşmaları. Çok net. Suudi Arabistan çok önemli bu konuda.
Hı hı.
İsrail'le normalleşmesi. Çünkü İbrahim Anlaşmalarına tabii Birleşik Arap Emirlikleri falan filan katılmıştı. Ta en başta yani Fas'la Bahreyn'le beraber. İşte Kazakistan da katıldı. Yani çok bir şey ifade etmiyor direkt sınır olmadığı için.
Hı hı.
Ama hani Orta Asya anlamında önemlidir. İşte bu Tom Barrack'ın dediği hikayeyle de falan birlikte düşünürseniz Hazar Denizi'nden Doğu Akdeniz'e hani Kazakistan'ı falan hani oradan anlamlandırabilirsiniz.
Ay, Tom Barrack'ın adı da Epstein olayına karıştı değil mi?
Ne o? Evet, evet. Yani o o herhalde zaten işte bırakacak bir istifa mı edecek bilmiyorum.
Çok tuhaf hikayeler var orada.
Trump'ın da aslında başı biraz dertte Epstein'ın, oraya girmeyeyim çok fazla ama Epstein hikayeleri bunun açıklanmasıyla ilgili ne var ne yok içerisinde bilmiyoruz ama hani çok demokratlar özellikle onun üzerine duruyorlar halka açıklanması yönünde.
Çok özel veri olduğunu biliyoruz.
Şimdi Suudi Arabistan'ın bu yedi Ekim olayları, iki bin yirmi üçte yedi Ekim olayları ve bu geldiğimiz zamana kadar olan işte Hamas'ta, İsrail'de gelişmeler tamamen Suudi Arabistan'ın normalleşmeye çok yakın olduğu dönemde olmuştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani o yedi Ekim'le ilgili çok çeşitli senaryolar var.
Çok çok kısa iki cümleyle yedi Ekim'i belki bilmeyenler açısından.
Şimdi yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamaslı militanlar birçok rehineyi, yani İsrail sahasına girerek kaçırmışlardı.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
O günden bugüne de işte son yapılan anlaşmaya kadar ellerinde tutmuşlardı. Kısım kısım verilmişti belli şeyler karşısında. Ama İsrail işte Gazze'yi alt üst etti, yani halini görüyoruz Gazze'nin şu anda. Şimdi o dönemde Suudi Arabistan normalleşmesi vardı. Şimdi de aynı hikaye var. Suudi Arabistan'daki yani İbrahim Anlaşmaları hikayesini Suudi Arabistan'ın normalleşmesini istiyorlar İsrail'in. Keza Suriye'nin de aynı şekilde normalleşmesi isteniyor. Yani neden?
Neden?
Çünkü e, ya biz bunu kendi aramızda çok konuşuyoruz. Benim görüşüme göre çok net şekilde Orta Doğu'nun artık Amerika açısından önemi eskisi kadar olmayacak. Çok net.
Hmm.
Petrolle bir işi kalmadı. Enerji başka yerlere gidiyor. Elektrik hikayesini konuşuyoruz. Bambaşka yerlere gidiyor. Ki bunu çok rahat Birleşik Arap, Arap Emirlikleri'nin veya Suudi Arabistan'ın yaptığı data center'lar, bilgi merkezleri. Yani o yapay zekaya nasıl, neden yatırım yaptıklarından çıkartabilirsiniz. Yani sadece artık petrolüne dönmekten.
Yani al-ver dengesinin konusu mu değişti?
Tabii konusu değişiyor. Şu anda yani enerji dediğiniz şey artık elektrik tarafına dönmüş durumda ve o da dataya ve bilgiye dönmüş durumda. Yani şu an para eden şey bu. Ve teknoloji yani.
Teknoloji aslında.
Onun için A B D açısından Orta Doğu'nun böyle stratejik önemi eskisi kadar değil.
Ne yapmayı planlıyor A B D?
Şimdi ne yapmayı planlıyor işte? İsrail'e güvenli bir yer bırakmak istiyor. Bunu da İsrail'de İbrahim Anlaşmaları var elinde. Gidiyor Suriye'yle görüşüyor. Türkiye'ye de aynı şekilde söylüyor. El altından söylüyorlar yani bunu. İşte Suudi Arabistan. Bunlarla normalleştiğinde
Aslında İsrail, İsrail Trump'ın, Amerika'nın korunaklı güvenli alanı olması mı hedefleniyor?
tabii yani o İsrail'in güvenli bir şekilde orada var olup onu tehdit edecek işte Hizbullah, Lübnan tarafı, Hamas.
Tampon olacak İsrail.
E tabii yani hani rahat, çevresinde hiçbir sıkıntı olmayacak şekilde olmasını istiyor. Tabii bu Amerika'nın da işine geliyor. Neden? Şimdi Orta Doğu çok fazla enerji sarf ediyor. Ana hedef orada, Çin'de. Yani Asya'da. Ana ana Amerika'nın derdi Çin.
Amer- Amerika'nın derdi için değil mi?
E, şimdi hem Çin'le hem Orta Doğu'da uğraşmak istemezsiniz yani.
Birinden birini seçecek.
Tabii yani o, o taraf o tarafı seçti zaten. Yani seçmek zorunda.
Orası çünkü güç.
Tabii orasını seçmek zorunda. Yani o Çin'e daha rahat kanalize olabilmesi için, Asya Pasifik tarafına daha fazla fokuslanabilmesi için buradaki e, problemi kaldırması lazım.
Problemi kaldırması lazım. Ne anlaştılar Suudi Arabistan kralıyla Trump ne anlaştı?
Güç.
Hangi konuda anlaştı sizce?
Vallahi İbrahim Anlaşmaları hikayesi böyle havada dönüyor ama adam karşılığında bir şeyler de satıyor.
Ha.
Bu F otuz beş hikayesi mesela İsrail'in hmm. kırmızı çizgisidir. Türkiye için de F otuz beşi alıp almaması İbrahim Anlaşmalarına bağlıyor. Orayı orada fixlediler. Muhammed Bin Salman'ı karşılaması, tepelerine uçan uçaklar, efendime söyleyeyim bandolar.
O çok enteresan bir şey oldu.
Yani çünkü adam şey yapıyor yani para kazanıyor. Ekranlarda tabii çok şovmen de bir adam.
Çok.
Ya bir trilyon dolarlık satış yaptım diyor. Bilmiyor yani. Şimdi orada da halk var. Bilmiyor yani.
Ya sorgulamayan oldu.
Suudi Arabistan'ın ne olduğunu, ne kadar ne büyüklükte olduğunu, bir trilyon doların nasıl bir şey olduğunu.
Sorgulamıyor ki.
Yani çünkü doların artık şeyi. Hani bir ton şirket, Elon Musk'lar, işte Microsoft'lar, efendime söyleyeyim Amazon'lar, Google'lar, yani artık bu dolar bolluğu olduğu için Artık o trilyon dolarlar da insanlara çok bir şey ifade etmiyor aslında.
Peki bu perde arkasındaki anlaşmanın Türkiye'ye tesiri olumlu olumsuz?
Türkiye tesiri yani İsrail'in güven sahasında normalleşme oldukça, kabul ettikçe, işte Suriye bir güvenlik anlaşması yapmak üzere, hani onu kaç aydan beri konuşuyorlar Şara hükümetiyle. E, Türkiye'nin etrafında bir sıkıntı yaratır bu yani İsrail olduğunu düşünün. Güney Kıbrıs'ta, Lübnan'da, İsrail'de, şeyde, Suriye'de.
Şara hükümet de bayağı legal, böyle dünyaca tanınan bir hükümet oldu gibi falan. Yani bir popüleriz popülasyon oluştu.
Tabii.
Çok enteresan değil mi?
Yani Şara ta Irak'taki işte El-Kaide zamanlarından gelen,
Aslında Irak seçimlerine bağlayalım buradan. Ha.
buradan bağlarız. Buradan bağlarız. Şara şu anda bir şekilde yönetebildikleri, kendilerine hani C I A'nin asset dediği, yani hani ajan, ajan diye bizim çevirdiğimiz Türkçe'ye M I altının bir aparatı aslında ve şu an sıkıntı çıkarmadığı sürece, ki sıkıntı çıkarsa işte Dürzilerle olan konu belli şeyde, Kuneytra bölgesinde veya el hali hazırda işgal ettikleri Golan Tepe ile ilgili.
Aparat.
Ondan sonra Hizbullah Lübnan tarafına bunları silahlarını bıraktırın yoksa müdahale ederiz diyor. Yani şu anda tamamen baktığınızda İbrahim Anlaşmaları yasal, yasal yüzü, işin yasal yüzü, arka planında İsrail'e Orta Doğu'da rahat içerisinde yaşamını sürdürebileceği, herhangi bir terörist grup, Hamas gibi, Hizbullah gibi olmayacağı, e, güllük gülistanlık içinde yaşayacağı, buna Güney Kıbrıs da dahil. Böyle bir, böyle bir senaryo var.
Böyle bir senaryo kuruyor ama öyle bir gerçekçi mi yani? Güllük gülistanlık.
Vallahi ya niyet o da hani o görünen yüzü o.
Niyet o da.
Ama yani sonuçta adam kendi varlığını bu şekilde kabul ettirmek istiyor ki işte Suudi Arabistan çok önemli yani. İran'la aynı zamanda arka planda hala
İran'da bir hareketlilik yok mu sizce?
var, var.
Kaynayacak orası sanki.
Yani evet orada var hareket ama bunların hepsi işte yani öyle bir noktaya geliyor ki mesela Molla hükümeti şu anda mesela anlaşmaya gitmeye çalışıyor Molla hükümeti. Eğer anlaşmaz ise anlaşmaz ise Molla hükümetini devirileceğini çok iyi biliyor. Yani ekonominin durumundan dolayı. Bir ton yaptırım geliyor sürekli. İran halkının ne durumda olduğu belli. Üçüncü de Türkiye zaten. Yani Suudi Arabistan, İran, Türkiye. Ya bunlar kritik. Su, şey, İsrail açısından. Diğerlerini halledebiliyorsunuz. Lübnan'da, işte Suriye'de, Mısır'ın hiç sesi çıkmıyor. Halledebiliyorsunuz. Sudan'daki olaylar var. Orada başka hikayeler dönüyor. Yani Kızıldeniz hattında. Bunu Irak seçimlerine bağlarsa Irak, Irak seçimlerindeki yani Sudani Sudani'nin koalisyon kurduğu grup birinci sırada çıktı seçimlerden.
Bağlayalım evet. Sonuç ne oldu Irak seçimlerinde? Bu istenen veya beklenen bir sonuç muydu?
Bu Türkiye için Türkiye'nin istediği bir şeydi. Sebebi de şu: Beyaz Ev ziyaretinde açık şekilde söylendi bu. Yani Rusya'dan doğalgaz alma.
E, e, Sayın Tayyip Erdoğan'ın ziyaretinden bahsediyorsun.
Tabii, tabii. Petrol, doğalgaz alma Ruslardan. E doğal olarak İran'da da yaptırımlar olduğu için doğal olarak biz de Irak'a dönmüştük.
Nereden alacağız?
Orada
O zaman bizim işimize gelen bir sonuç.
Tabii tabii yani Sudani'nin kazanması şu anda aramız çok daha iyi. Hem işte P K K, P K K tarafı ticari açıdan hani P K K'nın kontrol edilmesi hikayesi de var.
Ticari açıdan özellikle.
Yani Kuzey Irak bölgesinin.
E, oradan petrol akışının tekrardan başlaması gibi şu anda güncel durumda. İşte bizim e, devletin bir şey projesi var. Basra Körfezi'ne çıkmayı hedeflediği bir proje var. Onlar falan konuşuluyor. Hani olumlu Irak'la gidişat.
Türk tüm bu yurt dışı siyasi hamlelerde sizce Türkiye doğru yerde mi konuşlanıyor ve güçlü mü?
Türkiye doğru yerde konuşlanmaya çalışıyor ama çok güçlü olduğunu söyleyemeyeceğim. En yakın örneği işte Kıbrıs'ta yaşanabilecek olaylar. Şimdi Kıbrıs'ta teker teker ambargoları, Güney Kıbrıs'a teker teker ambargoları kaldırıyorlar.
Ha, Kıbrıs'a geçecektim aslında.
Hmm. İşte Norveç'ten şimdi Almanya'dan İsrail'e de kaldırdılar falan. Yani bildiğiniz ciddi ciddi silahlanıyor bunlar. Güney Kıbrıs için konuşuyorum. İsrail aynı şekilde orada pozisyon alıyor. İbrahim Antlaşmalarının yaşam alanını oluşturdu. Güney Kıbrıs da dahil oldu. E buradan da adım adım geliyor. E şimdi Suriye'deki gelişmelerde Türkiye müdahil olmak istiyor ama bakıyorsunuz zaten Ased dediğim için yani öbür tarafa çok daha yakın duruyor.
Siz önümüzdeki yakın süreçte, yakın tarihte bir gerilim, örneğin bir nevi savaş ve karmaşa gibi bir ihtimal görüyor musunuz?
Şu gelişmeler içerisinde İsrail'e karşı durabilecek, İran dediğim gibi zaten anlaşma gitmezse Molla hükümeti gidecek. Suudi Arabistan'ın zaten böyle bir derdi yok. Birleşik Arap Emirlikleri'ne böyle bir derdi yok. Mısır ve Suriye var hani İsrail'e şu anda. Bunların da hani güncel durumuna baktığınızda böyle bir tehlikesi yok. Ya bir tek burada sıkıntı çıkartabilecek Türkiye olur. Yani hani ordusu, işte NATO üyesi olması, gücü, askeri gücü, nüfusu, değil mi?
Hı hı.
Ama orada da ama ama orada ben özellikle yayınlarda da şey yapmaya çalışıyorum.
Askeri gücümüz konusunda hala şeysiniz değil mi?
İsrail'in işte Genelkurmay tarafında kullandırdığı firewall'lar, bankacılık sisteminin yüzde yetmiş, yüzde sekseni İsrail yazılımlarıyla dönüyor. Hiç savaş bile olmayabilir. Yani kendinizi çok güçlü sanarsınız ama ya kilitlediği anda burayı tabii tabii burayı burada çok ciddi karmaşa çıkar çıkartırsınız yani.
Yani güç onlarda çünkü.
Bankacılık sistemindeki yazılımı kilitlediğinde tabii herkes bankalara koştuğunda para bulamayacağı için sistem öyle yani.
İstenirse. Çöker.
Hazırda bütün para orada durmuyor. Çok rahat yani hiç gerek yok artık eskisi gibi. Hani gireyim, tanklarla gireyim, önce şey atayım falan filan.
Yok zaten öyle fiziki savaş kalmadı.
Ya tamam savunma e, a, yapıyor, savunma hamleleri yapıyor Türkiye ama yani çok şey kalıyor bunlar.
Hı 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 hı.
Şu anki gidişat içerisinde çok çok güçlü bir İsrail'den bahsediyoruz baktığınızda.
Kıbrıs'taki gelişmeleri az önce biraz girdik.
Hı hı.
Ee, nasıl okuyoruz? Nereye evriliyor?
Ya şimdi Kıbrıs'taki gelişmelerde tekrardan bir görüşme işte yeni hükümetle beraber, Kuzey Kıbrıs'ın yeni hükümetiyle beraber tekrardan görüşme oturacak ama Güney Kıbrıs o kadar kendisi şey yapmış durumda ki yani şu an silah ambargosu kalkmış durumda onlara. Amerika silah veriyor. İsrail onlara destek oluyor. Limanlarını zaten İngiliz, Fransız gemileri kullanabiliyor. Devamlı bir yığınak yapıldığını düşünün. Türkiye hala belli bir tez üzerinden, yani iki devletli çözüm üzerinden gidiyor. Ama hani bir karşılığı yok. Mesela Filistin'de iki devletli çözüm üzerinden gidiyorsun.
Hı hı.
Bir karşılık olmuyor. Bakıyorsun bu işte Amerika, İsrail ya da Anglo-Sakson tarafına hep böyle bir sanki işler onun yararına gidiyormuş gibi gözüküyor. Yani ne kadar duruş sergilesek de. Onun için buralarda belki de farklı konuşuruz başka yayınlarda, farklı stratejiler geliştirmek gerekecek. Yani burası yavaş yavaş İsrail'i efendime söyleyeyim Güneybatı'dan, Güneydoğu'dan bayağı ciddi ciddi İbrahim Anlaşmaları, çünkü işin içerisinde şimdi bu İran'la anlaşmalar, Kazakistan, Hazar falan girdiği zaman bu sefer Doğu tarafından da yani böyle bildiğiniz üç beş yönden İsrail'le komşu. Fiziki olarak komşu oluyorsunuz.
Ya İbrahim Anlaşmalarını kavram olarak bilmeyen çok ciddi bir kesim var bu toplumda.
Hiç ben yani işte yani
Ya o zaman olaya bakış açınız değişiyor çünkü.
işte Truman Show diye başladık ya, yani ekranlarda bunlar oluyor.
Hı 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 hı.
Çok ciddi. Mesela Devlet Bahçeli çıkıp bazen söylüyor ama o söylediği laf sadece şey yapıyor. Bunu niye söylediği, ne yani bunu niye yaptığı bilinmiyor.
Yerine gitmiyor. İşte onun için bu yayınları yapıyoruz. Aslında sizin analizleriniz çok önemli.
İşte
Peki şu anda dünyada hakim egemen güç sizce Amerika mı İngiltere mi?
aslında ikisi beraber.
Beraber mi çalışıyorlar?
Beraberler. Yani zaten hani Anglo-Sakson dediğimiz ya da Anglosfer dediğimizde Amerika, İngiltere ve İsrail'i kastediyoruz. Amerika'daki dini grupların baskısını evangelistlerle, hem çünkü bu evangelistler Yahudiliğe de yakın, yakınlar, tanıyorlar onları.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani Müslümanlara bakışı gibi değil.
Hı hı.
Ama Hristiyan özellikleri de var. Bunların bir oluşturduğu bir kitle var. Trump da onların şeyi. Özellikle Trump'ın yardımcısı. İşte yirmi sekiz Kasım'da İznik'te ayin var. Bu çok büyük bir olay.
Evet biliyorum.
J D Vance'in yirmi dokuz Kasım'da buraya gelmesi ki zaten o e, tarikat grubunun sunduğu biri o J D Vance. E, başkan yardımcısı olarak. Yarın öbür gün bir şey olsa Trump'a başkan J D Vance olacak. E, Trump da şimdi e, kendi şeyiyle, çünkü İsrailler kullanıyor bu Epstein hikayesini. Yani ciddi bir lobi baskısı da var orada. O da dikkat dağıtmak için işte e, gündem değiştiriyor.
Gündem değiştiriyor.
Kamboçya'ya barış getirdim diyor. E, Pakistan, Hindistan'a, Keşmir'e.
Ya Trump çok kandırıyor zaten.
E, yani hani her an işte çok e, uçak sattım diyor. Para kazandırdım diyor. Gümrük tarifini arttırdım, para kazandırdım diyor. İşte size çek göndereceğim diyor. Amerika'da kazandığımız paraları falan. Yani bunlarla böyle bir şov şeyinde gidiyor.
Aslında yani siyasi manipülasyon zaten ve o da bu işi e, otoriter rejim <laughs> sahibi olarak çok iyi beceren biri.
Tabii tabii tabii. tabii. Çok iyi biliyor, çok iyi biliyor tabii.
Çin-Japonya gerilimi diğer maddemiz.
Bakın esas konu zaten Çin Amerika açısından.
Hı hı, biliyoruz, evet.
Ve Tayvan hikayesi var. Yani Tayvan'ın e, işgal edilip edilmemesi Çin tarafından.
Hı hı.
Buna Amerikalıların karşı koyup koyamayacağı. Pasifik'teki güçler, deniz kuvvetleri hikayesi hep bu. Tayvan. Şimdi Japonya'da Tayvan'la ilgili bir çıkış yapınca Amerikalıların en büyük üsleri hep Japonya'nın işte bu Okinawa'da, güneyindeki adalarda. Ciddi askeri var Amerikalıların. Oraya en yakın olarak kullanabileceği. Japonya bu çıkışı yaptırmaları hep şey, yani karşılıklı itiş kakış dediğimiz gümrük tarifeleri işin ekonomik tarafı. İşte Japonya'nın çıkışı işin askeri tarafı.
Dünyadaki egemen güçleri arasında yapay zeka, e, süper kuantum çipler, Mars'a yerleşme hikayesi var.
Çip. Başka bir konu var. <laughs>
Yani onun için Truman Show diyorum. Bambaşka şeylerden bahsediyoruz. Ya biz hala bilmem ne parti dönemi, bilmem ne parti döneminde şöyleydi, burada böyle oldu.
Aşağıdaki başarımızdan bilmem.
Onu yapamadı, bunu ya onu yapamadı, bunu yapamadı da şimdi atıyorum işte ilk siyahi başkan Barack Obama seçildiğinde bin dokuz yüz altmışta işte siyahlar otobüste öne oturamıyordu. Black Panther'ler vardı, o vardı, Malcolm'un vurulması, öldürülmesi vardı. Yapabilirdi. Bunu kullanmıyor adam, gerek duymuyor yani. Düşünsenize, kullanabilirdi yani bin dokuz yüz altmıştan bahsediyoruz. Yani beş yüz yıl önceki şeyden bahsetmiyoruz.
Tabii tabii şurada kırk elli yıllık bir şey.
E tabi yani bin dokuz yüz kırk altı sopalı seçimi Adnan Menderes dediğin ondan daha öncesi. E bunlar yaşandı işte, Amerika'da yaşandı. Güney eyaletlerinde yaşandı. Yani konuyu manipüle etmek istediğinde bambaşka yerlere götürebiliyorsun. Şimdi Sudan'la ilgili, Sudan'da bir merkezi hükümet var. Bir de ona karşı hızlı müdahale gücü denen bir ekip var.
Hızlı müdahale gücü.
Adı hızlı müdahale gücüydü. Bunlar yavaş yavaş belirli şehirleri, işte Darfur gibi işgal etmeye çalışıyorlar. Karşılığında devletin gücü var. Şimdi biz merkezi hükümeti destekliyoruz. İşte Bayraktar İHA'ları falan veriyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri de aynı şekilde diğer tarafa ciddi katliam var orada. Baktığınızda e, Sudan'da önemi belli. Yani bizim zamanımızda Port Sudan, işte Kızıldeniz, hep bunlar ticaret hatları ve Orta Doğu'yu genel hakimiyeti kimde olacak? Yani artık Birleşik Arap Emirlikleri dediğiniz İsrail'den çok bir farkı kalmadı. Yani Muhammed bin Zayed var orada. Muhammed bin Salman'la Suudi Arabistan'ın şeyler, hani bizim gençlerin tabiriyle kankalar. Yani onun böyle küçük şeyi gibi duruyor orada.
Couple. <laughs>
Suudi Arabistan'ın yanında böyle küçük bir yer gibi duruyor ama muazzam bir para var tabii.
Peki hocam, genel olarak ben asla sizin kadar dünya siyasetine bilgi ve donanım olarak sahip değilim ama bir hissiyat da var. Türkiye'yi de dünya, dünya nereye evriliyor? Daha bu kadar karamsar bir tablo var mı? Daha iyiye mi gideceğiz? Sanki bir dönüşüm içine girdi Türkiye ve dünya da.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sizin hep söylediğiniz, benim de katıldığım, belki önümüzdeki altı ay içerisinde birçok siyasi figür yok olacak ve yeni figürler devreye girecek ve sanki hep söylerler ya, biraz da mistik bir cümle olacak ama dünyanın altın çağının başlayacağı iddia ediliyor.
Hı hı.
Gerçekten dibi bulup buradan çıkacağımız bir döneme mi girdik sizce?
Yani dibi bulma şöyle, Soğuk Savaş dönemi vardı. Soğuk Savaş döneminde işte Rusya ile uğraşıldı. Bir ideolojiye karşı gelindi. Onda başarılı olundu. Ondan sonra Fukuyama falan işte tarihin sonu dedi.
Hı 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 hı.
Her şey bitti falan dedi. E karşınıza Çin çıktı. Yani bu bir devinim içerisinde olduğu için sistem. Hani e, kapitalist sistem.
Biri biter biri başlar. Tabii.
Kendi içerisinde o devinimle belli şeyler yaratıyorlar. Ona göre de rakipler, rakiplerin alternatifleri çıkıyor. Sonra bunlar çekişmeye devam ediyorlar. Bu Çin tabii büyük büyük bir hikaye. Yani çünkü ideolojik değil. Hani Çin Komünist Partisi var ama ideolojik olarak hani komünizmli bir ideoloji dünyada Soğuk Savaş dönemindeki kadar güçlü değil.
Hı hı, yok.
Yani bir Varşova Paktı yok. Kapitalist sistemi kullanıyor, serbest piyasayı kullanıyor.
Tabii.
Bir yandan yuan paritesini ayarlıyor değerini.
Bir yandan serbest bıraktım diyor. E, Dünya Ticaret, Ticaret Örgütü'ne üye. Dünya ticaretini yönlendiriyor. E, buralara işte Kuşak Yol projesiyle ta buralara işte Pire Limanı'na, efendime söyleyeyim İtalya Bari'ye, bizdeki Ambar Limanı'na, Doğu, Doğu Akdeniz'e. Yani bunları da belli limanla ortak olarak kendi ticaret rotasını oluşturmaya da çalışıyor. Kuzey Buz Denizi'nde buzula eriyor. Rusya ile birlikte oradan bir rota Hamburg'a, Hamburg limanına inecek şekilde rota geliştiriyor.
Hı hı.
Şimdi bunlarla baş etmek çok zor.
Ama birazcık ümitlenelim hocam, biraz ümitlenelim değil mi?
Amerika açı, açısından. Ümitlenelim ama hani devlet politikası bu şekilde gittiği için Amerika açısından diyorum.
Hı hı.
Biz de zaten olan bitene karşı biz şey yapıyoruz işte. Bir te- tedbir geliştiriyoruz.
Geleni olduğu gibi kabul ediyoruz.
E içeride de başka bir şey dönüyor. E, hikayeler dönüyor. Ne diyeyim yani hani bulamıyorum tabii ki yani böyle bir çıkış şeyi, güzellik olsun, o olsun, bu olsun.
Yok, zaten e, bu saatlerce de konuşulacak bir konu.
Tabii.
Aslında bugünkü konuşmamızı bu haliyle bitirelim. Yayını çok uzatırsak saatlerce sürebilir. Bence bu dış siyasete bağlı olarak bir gün yine yakın bir günde bir ekonomi şeyi de yapalım. Yani sizin ekonomi bakış açınızla ülkenin veya dış dünyadaki ekonominin nereye evrileceğini konuşmak anlam ifade ediyor.
Tamam.
Biraz da ekonomi açıdan karanlık günler bekliyor anladığım kadarıyla önümüzdeki birkaç ay. Ama e, her dibe <laughs> inişin bir çıkışı olduğunu
E hep çıkıyoruz, hep çıkıyoruz. Hep ağır fatura ödeyerek çıkıyoruz ülke olarak ama hani e, bu biraz işte mehter mehteran takımı gibi oluyor.
öyle.
İki ileri bir geriye dönüyor bu sefer.
İki ileri bir geri. Evet.
Ama dünyada e, bin dokuz yüz altmışlarda oh, treni kaçırdığımızda Ay, Ay'a gitmişti.
Aynen.
Şimdi adamlar Mars'a yerleşecek. Bambaşka bir şey konuşuyoruz maalesef.
İşte onun için bu programları yapıyoruz. Aslında e, doğru bilgileri doğru kaynaklardan sizin gibi e, sevgili izleyicileri oluşturmak. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza ve tespitlerinize sağlık. Efendim üç yedi dokuz YouTube yayınımızı, kanalımızı takip ediniz. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Katkılarınız bizim için değerli. Birlikte büyümek için. Hoşça kalınız.